Niye uyandırmak istiyorsun onları?
Hayalet. Arkadaşlarıma ne yaptın?
İstediklerini verdim.
Arkadaşlarımı serbest bırak.
Hayır evlat. Eğer gücün yetiyorsa sen çıkaracaksın onları.
Nasıl? Zeynep. Tonguç. Ne yapmam gerek? Bana yardım etmen gerek. Arkadaşlarımı serbest bırak.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin. Oo.
Mis gibi kokuyor vallahi mis.
Annem acayip yemekler yaptı. Çok güzel.
Çok güzel kokuyor.
O elindeki ne?
Sana aldık.
Vay, teşekkür ederim. E hadi geçin kurulun hemen masaya. Anne, Müge ile Şahin geldi.
Çocuklar hoş geldiniz.
Ev güzel değil mi?
Çok tatlı, huzur dolu.
Babamla kardeşim de birazdan gelirler. Vay, demek kardeşim sendin. Nasıl? Çok benziyoruz değil mi?
Aslanların rüyası bu. Aslan çok mutlu gözüküyor.
<laughs>
Ama onları uyandırmak zorundayım.
Yiğit Efe, sen de mi geldin? Gel gel otur.
Ben oturmayayım aslan.
Niye? Baksana ne kadar güzel yemekler var.
Bunlar gerçek değil. Şu an rüyadasınız.
<laughs> Hayır, gerçek. Baksana gerçek işte. Altta bak bak.
Şahin, buraya nasıl geldiğini hatırlıyor musun?
Evet abi. Şeyden.
Kamptan.
Mahalleden geldiniz. Ben aradım ya hatta sizi gelin diye. Aramadım mı?
Rüyada mıyız?
Evet.
Hayır. Rüyada değiller. Niye öyle dedin ki Yiğit Efe? Gerçek burası.
Aslan, çok üzgünüm. Ama bunlar sadece hayaletin oyunu.
Hayır. Hayalet yok burada. Bir şey söylesenize. Değil mi Müge? Şahin.
Aslan.
Hayır. Başka bir yerden gelmediniz. Bu gerçek. Annemle babam hayatta. Kardeşim benimle oynuyor.
Geçti abi. Uyanmamız gerek.
Yanındayız aslan.
Sizi buradan çıkaracağım. Gözlerinizi kapatın.
İşte Roboyo ödülünüz çocuklar. Bütün herkesi geride bıraktınız.
Al.
Teşekkürler hocam.
Ve tabii ki yıldızların rüyası.
Seni okuldan attırmıştık.
Oo.
Nasıl döndün?
Genç Tarihçiler Ödülünüz hayırlı olsun çocuklar.
Hocam teşekkür ederiz.
Rüyaya bak be.
Ne mırıldanıyorsun kuzum sen ya?
Bu da altın solfej ödülünüz. Kutlu olsun.
Teşekkürler kuzum hocam.
Bizimle konuşurken yere bak.
Robot tasarım ödülünüz çocuklar. Tebrikler.
O kadar acımasız olma Mars. Bırak bakalım ne söyleyecek.
İşte genç matematikçiler ödülünüz.
Çok teşekkür ederim. Tut bakalım.
Şu an uyuyorsunuz.
Ey kuzum. Uyanıyoruz ya zaten.
Hayır. Aslında rüya görüyorsunuz.
Uzak Doğu sporları ödülünüz. Hak ettiniz, buyurun.
Şu anda burada değilsiniz.
Yok canım. Neredeyiz o halde?
Etrafı koklasanıza. Ne kokuyor? Orman.
Bunu alırken hata etmişiz. Bu sizin hakkınız.
Aferin Burak. İyi düşünmüşsün. Aferin.
Orman mı? Ya sen ne diyorsun kuzum ya?
Ne oldu kaptan?
Etrafı kokla Mars.
Bak buna inandın mı gerçekten ya?
Marsi, en son neredeydin? Hatırlıyor musun?
Nerede olacağım kardeşim? Kamp.
Tabii ya, kamptaydın. Şimdi artık uyanın.
Sen ne diyorsun peki?
Yüzyıllarca kapalı kalmış. İnsan daha büyük bir şey bekliyor haliyle.
Taş kapının içinden çıkanı beğenmedim mi yani?
Vallahi hiç mutlu olmadım abi. Ha, döner çıksa daha mutlu olurdum ha. Demik, dön bakayım etrafında. Aferin, akıllı çocuk seni.
Seni bayağı seviyor.
Tabii.
O kim?
Yiğit Efe?
Aa, iki tane oldular.
Hoş geldin Yiğit Efe. Hoş bulmadım. Hayalet.
Hayalet mi?
Ne oluyor ya?
Hayalet Yiğit Efe. İyi misin sen? Yanınızdaki gerçek değil. Asıl sen sahtesin. Biz bu kapıyı dişimiz tırnağımızla açtık, tamam mı? Bilekliğin nerede o zaman? Kapıya verdik.
Evet Yiğit Efe.
Zeynep, bu bir rüya. Gerçek değil.
Yok daha neler.
Kimsin sen be? Göstereyim kim olduğumu. Bırak kolumu.
Bana bak, arkadaşımı bırak.
Demlik senden asla hoşlanmaz Tonguç. Unuttun mu? Rüyadasın.
Doğru ya.
Kimsin sen?
<laughs> Bilmem ki. Kimim ben? Hayalet. Bunun hesabını vereceksin.
Neredeyiz biz?
Ne işimiz var burada?
Ya biz uykuda mı yürüdük? Bu ne ya?
Abi ne oluyor?
Onlara bunu açıklayamam. Şuraya bakın. Tonguç saklan. Uykum var.
Abi ne oluyor? Niye buradayız? Niye herkes uyuyor? Yok artık. Koluna ne oldu?
Tonguç, şimdi sırası değil. Hayalet uykunuzda sizi buraya getirdi. Etkisini bozdum ama hala buralarda olabilir. Tonguç, gitmeniz gerek.
O iş bende. Sen ne yapacaksın?
Zeynep? Zeynep nerede?
Burada değil miydi?
Sizin rüyalarınıza girdiğimde kaçırdılar herhalde. Tonguç bak, arkadaşlarımızı götür. Ben Zeynep'i bulacağım.
Tamam. Yiğit Efe. Dikkatli ol.
Tamam. Tamam Tonguç.
Aslanlar, yıldızlar. Benimle gelin kuzular. Gelin. Dağılmayın. Dağılmayın. Dur Güneş. Buraya devam. Buradan. Buradan.
Zeynep. Zeynep neredesin? Hayır, hayır. Kapı sesi.